Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Adjektive mit los. Hazırsanız dersimiz başlasın. Bir önceki dersimizde arkadaşlar Adjektive mit un başlığı altında neyi görmüştük? Sıfatların olumsuzluğunu görmüştük. Bakın burada da bu sefer Adjektive mit los ile burada da gene sıfatların los ile olan olumsuzluğunu görüyoruz. Demek ki Almanca'da tabi belli başlı olan sıfatlar bunlar arkadaşlar. Bütün sıfatları un ile ya da bütün sıfatları los ile değerlendiremeyiz. Dolayısıyla karşımıza bu sıfatlar çıktıkça nasıl olumsuzlandığını ayırt etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu kalıpları öğrendikten sonra ilerliyor olacağız. Şimdi los ile baktığımızda arkadaşlar hatırlarsanız önceki dersimizde un ile ne demiştik? Güzel Türkçeden örnek verecek olursak hoş, nahoş ile ne yapıyorduk bunu? Olumsuzluyorduk. Los da keza öyle. Burada ne yapmış oluyoruz? Olumsuzluyoruz arkadaşlar. İlk örneğimize bir bakalım. Ne diyor? Deutsch lernen ist sinnvoll. Kesinlikle ben de katılıyorum. Sinnvoll mantıklı demek arkadaşlar. Voll adı üstünde dolu, mantık dolu. Tabi güzel Türkçe'de öyle demeyiz. Ne deriz? Mantıklı deriz değil mi? Dolayısıyla Almanca öğrenmek mantıklı diyecek olursak Deutsch lernen ist sinnvoll dememiz gerekiyor. Şimdi ikinci cümleye baktığımızda Italienisch lernen ist nicht sinnlos. Şimdi tek başına baktığımızda sinnvoll mantıklı, sinnlos mantıksız anlamına geliyor ve burada bir olumsuzlama var. Ancak bu olumsuzlamanın da başında bir nicht olduğundan dolayı ne olacak bu? Olumlu hale gelecek. Bu durumda İtalyanca öğrenmek mantıksız değil dediğimizde Italienisch lernen ist nicht sinnlos demiş oluyoruz. Hazır bunu söylemişken arkadaşlar, benim nacizane tavsiyem Almancayı iyi bir şekilde oturttuktan sonra ikinci, üçüncü yabancı dili de öğrenmeniz bence çok çok değerli, çok çok önemli. O anlamda yabancı dil öğrenmekten asla vazgeçmeyin. Mümkün mertebe birçok dil öğrenmeye gayret edin diyorum. Bir Almanca öğretmeni olarak, bir yabancı dil öğretmeni olarak. İkinci örneğe bakalım. Ne diyor ikinci örneğimiz? Meine Oma ist gefühlvoll. Gefühl neydi? Duygu demekti. Gefühlvoll, duygu dolu değil mi? Duygu dolu. Bu durumda anneannem ya da babaannem meine Oma ist gefühlvoll denildiğinde değil mi? Duygu dolu demiş oluyoruz. Sonrakine bakalım. Leider ist Tinas Oma gefühllos. Evet, maalesef Tina'nın anneannesi ya da babaannesi duygusuz demiş oluyoruz değil mi? Demek ki gefühlvoll duygu dolu demekken gefühllos ne oluyormuş arkadaşlar? Duygusuz anlamına geliyormuş. Üçüncü örneğe baktığımızda der Chef von meiner Frau Ist verständnisvoll. Bakıyoruz arkadaşlar. Der Chef von meiner Frau, karımın şefi, yani karımın amiri, müdürü gibi düşünülebilir bu. Ist verständnisvoll. Verständnisvoll anlayışlı demek arkadaşlar. Demek ki karımın müdürü diyelim. Anlayışlı dediğimizde ya da işte şefi, amiri değil mi? Der Chef von meiner Frau ist verständnisvoll. Demek ki neymiş amiri? Karımın amiri. Anlayışlı. Buraya bakıyoruz. Leider ist mein Chef verständnislos. Bakın burada demek ki verständnisvoll neymiş? Anlayışlı. Ancak anlayışsız dediğimizde verständnislos dediğimde demek ki burada o los ne oluyor? Anlayışsız anlamına geliyor. Nicht gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla anlayışı yok, anlayışsız denildiğinde verständnislos dememiz gerekiyormuş. Leider demek ki maalesef benim amirim anlayışsız dediğimizde demek ki leider ist mein Chef verständnislos demiş oluyoruz. Sonraki cümleye bakalım. Ich bin sehr hoffnungsvoll, dass Mia heute Abend kommen wird. Evet, ne diyor arkadaşlar? Ich bin sehr hoffnungsvoll. Çok çok Hoffnung neydi arkadaşlar? Umut demekti. Umut doluyum, yani umudum tam anlamına geliyor. Bu durumda ich bin sehr hoffnungsvoll, dass Mia heute Abend, Mia'nın bu akşam geleceğine inancım tam, umudum tam gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla ich bin sehr hoffnungsvoll, dass Mia heute Abend kommen wird demiş oluyoruz. Bakın buradaki hoffnungsvoll umut dolu gibi düşünebiliriz değil mi? Umutlu. Bakıyoruz. Umutsuz diyecek olursak arkadaşlar hoffnungslos yani umutsuz demiş oluyoruz. Bu durumda ich bin nicht hoffnungslos. Bakın burada bir olumsuzlama var. Burada da bir olumsuzlama var. Dolayısıyla ne olacak? Matematik gibi düşünün değil mi? Eksi ve eksi ne oluyor? Artıya dönüşüyor gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla ich bin nicht hoffnungslos denildiğinde umutsuz değilim demiş oluyoruz değil mi? Beşinci örneğe bakalım. Jeder verdient sein Geld mühevoll. Herkes değil mi? Sein Geld, parasını verdienen neydi arkadaşlar? Para kazanmak demekti değil mi? Jeder verdient sein Geld mühevoll. Mühevoll emek dolu. Yani emek harcayarak anlamına geliyor. Dolayısıyla mühevoll'dan bol emekli, çok emek sarf ederek anlamına getirmiş oluyoruz. Emek göstermeden Emek vermeden diyecek olursak demek ki mühelos dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım cümle ne diyor? Man kann nicht mühelos Geld verdienen. Değil mi? Ne kadar doğru bir cümle. Emek vermeden para kazanılamaz diyor değil mi arkadaşlar? Böyle ağaçtan böyle o yaprakları çeker gibi para kazanamıyoruz. Öyle bir dünya yok. Demek ki mutlaka ne yapmamız gerekiyor? İşimizi dürüst, düzgün bir şekilde, dürüst bir şekilde ve emek vererek yapmamız gerekiyor değil mi? Zaten öyle olunca daha keyifli değil mi? Bu durumda man kann nicht mühelos Geld verdienen denildiğinde emek vermeden para kazanılamaz değil mi? Anlamı doğmuş oluyor. Burada da gene ne var arkadaşlar? Nicht var. Nicht mühelos değil mi? Emek göstermeksizin, emek vermeden anlamı doğmuş oluyor ve son örneğe baktığımızda die U-Bahn ist zweifellos am bequemsten. Evet, die U-Bahn toplu taşıma araçları değil mi? Neydi die U-Bahn? Metro demekti değil mi arkadaşlar? Am bequemsten, bakın burada bir superlativ görüyoruz. En rahat olanı am bequemsten, zweifellos, kuşkusuz demek arkadaşlar. Şimdi kalkıp da zweifelvoll olmuyor. Çok böyle zorlama bir şey oluyor. Dolayısıyla kuşkusuz diyecek olursak tek başına zweifellos denildiğinde kuşkusuz anlamı geliyor. Dolayısıyla kuşku yok ki metro en rahat olanı demiş oluyor değil mi? Toplu taşıma araçlarında da farkındaysanız sürekli böyle sosyal mesajlar veriyorum ama bu da değil mi çok çok önemli. Toplu taşıma araçlarını mutlaka kullanalım sevgili arkadaşlar. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın şöyle bir üstünden geçelim. Deutsch lernen ist sinnvoll cümlesine baktığımızda demek ki sinnvoll mantıklı demekmiş arkadaşlar. Almanca öğrenmek demek ki Deutsch lernen ist sinnvoll mantıklı demiş oluyoruz. Italienisch lernen ist nicht sinnlos. Demek ki sinnlos mantıksız, başına nicht geldiğinde mantıksız değil demiş oluyoruz. Bu durumda İtalyanca öğrenmek mantıksız değil derken Italienisch lernen ist nicht sinnlos demiş oluyoruz. Meine Oma ist gefühlvoll. İkinci örneğe baktığımızda ne diyor arkadaşlar bu cümle? Anneannem ya da babaannem ist gefühlvoll, duygu dolu. Değil mi? Gefühlvoll, duygu dolu. Leider ist Tinas Oma gefühllos. Maalesef Tina'nın anneannesi ya da babaannesi gefühllos, Duygusuz dediğimde demek ki buradaki los suz anlamına geliyor değil mi? Duygusuz bu durumda gefühllos şeklinde ifade ediliyormuş. Üçüncü örneğe baktığımızda der Chef von meiner Frau ist verständnisvoll. Yani karımın şefi, karımın amiri değil mi? Anlayışlı derken der Chef von meiner Frau ist verständnisvoll dememiz gerekiyor. Verständnisvoll bunun olumsuzu arkadaşlar verständnislos. Anlayışsız demek ki verständnislos demekmiş. Maalesef benim amirim anlayışsız derken leider ist mein Chef verständnislos dememiz gerekiyor. Dördüncü örneğe baktığımızda ich bin sehr hoffnungsvoll, dass Mia heute Abend kommen wird. Benim umudum var. Hatta çok umudum var değil mi? Sehr hoffnungsvoll, çok çok umudum var. Neye dair? Dass Mia, Mia'nın heute Abend, bu akşam kommen wird. Bakın burada gelecek zaman yapısı werden'i görüyoruz. Bu akşam geleceğine dair Mia'nın umudum tam deriz ya, değil mi? Bu durumda ich bin sehr hoffnungsvoll, dass Mia heute Abend kommen wird demiş oluyoruz. Ich bin nicht hoffnungslos derken hoffnungslos demek ki umutsuz demek arkadaşlar. Ancak başında nicht olduğundan dolayı umutsuz değilim dediğimizde ich bin nicht hoffnungslos dememiz gerekiyor. Beşinci örnekte jeder verdient sein Geld mühevoll. Demek ki mühe emek, mühevoll çok emek göstermek, çok emek sarf etmek anlamına geliyor. Herkes parasını ne yapıyor? Emek vererek kazanıyor değil mi? Çok emek vererek kazanıyor derken jeder verdient sein Geld mühevoll dememiz gerekiyor. Demek ki mühevoll çok emek göstererek, emeksiz diyecek olursak mühelos dememiz gerekiyor. Bakın cümlemiz ne diyor? Man kann nicht mühelos Geld verdienen. Emek vermeden para kazanılamaz. Değil mi? Bu durumda man kann nicht mühelos Geld verdienen. Buradaki nicht değil mi? Emeksiz olmaz demeye getiriyor. Demek ki emek vermeden para kazanılamaz anlamı doğuyor bu sayede. Demek ki man kann nicht mühelos Geld verdienen. Emek vermeden para kazanılamaz demiş oluyoruz ve son örneğe baktığımızda die U-Bahn ist zweifellos am bequemsten. Demek ki die U-Bahn neymiş? Metro demekmiş. Am bequemsten Superlativ neydi bequem? Rahat, konforlu değil mi? En konforlu dediğimizde am bequemsten diyoruz. Bu durumda zweifellos ne demek?
Kuşkusuz demek. Kuşku yok ki metro en rahatı dediğimizde die U-Bahn ist zweifellos am bequemsten demiş oluyoruz. Şimdi dilerseniz bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Deutsch lernen ist sinnvoll. Deutsch lernen ist sinnvoll. Italienisch lernen ist nicht sinnlos. Italienisch lernen ist nicht sinnlos. Meine Oma ist gefühlvoll. Meine Oma ist gefühlvoll. Leider ist Tinas Oma gefühllos. Leider ist Tinas Oma gefühllos. Der Chef von meiner Frau ist verständnisvoll. Der Chef von meiner Frau ist verständnisvoll. Leider ist mein Chef verständnislos. Leider ist mein Chef verständnislos. Ich bin sehr hoffnungsvoll, dass Mia heute Abend kommen wird. Ich bin sehr hoffnungsvoll, dass Mia heute Abend kommen wird. Ich bin nicht hoffnungslos. Ich bin nicht hoffnungslos. Jeder verdient sein Geld mühevoll. Jeder verdient sein Geld mühevoll. Man kann nicht mühelos Geld verdienen. Man kann nicht mühelos Geld verdienen. Die U-Bahn ist zweifellos am bequemsten. Die U-Bahn ist zweifellos am bequemsten. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde Adjektive mit los konusunu görmüş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.